Ödemeye hazırdım. E, bunu zaten e, otoyol ücreti aldıkları e, yerde görevli memur beni kenara çekti. O kendisi e, bu e, hız e, ihlalini yapıldığını söyledi. E, bununla ilgili bir sorun yoktu. E, bunun yanında e, o bizimle ilgilenen görevli memur e, asılsız bir iddiada bulundu. Arkada oturan e, eşim ve çocuklarımın e, emniyet e, kemerini bağlamadığını iddia etti ki öyle bir şey asla yoktu. Emniyet kemerleri bağlıydı. E, bunlar için de ayrı ayrı hepsine kırk beşer euro e, ceza kesmek istedi. Yani toplam yüz otuz beş euro e, ve radar cezasıyla birlikte komple iki yüz yetmiş euro e, bir ceza e, ödememi bekledi. Bu cezayı da ben ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Gerçi e, çok yaşamadım. E, ben